Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu sefer My Team kariyerimize kaldığımız yerden değil ama yeniden başlıyoruz efendim. Geçen gün bir toplulukta gönderi paylaşmıştım. Hatırlarsanız tekrardan My Team oynamak istediğimi, kariyer oynamak istediğimi söylemiştim. Öteki yarım kaldı. Bazen yarım kalması gerekiyor. O yüzden ee, hani devam etmek istemedim. Oyuna bir sürü güncelleme geldi yapay zeka ile alakalı. Belki bir şeyler karışmıştır vesaire. Ortalık değişmiştir. Bilmiyorum çünkü gerçekten yapay zekaya karşı mücadele etmedim bayağıdır. Ee, öteki videoları silmedim. Yine de dursun. Ee, şeydir hani e, takım bakım her şey aynı bu arada, onu söyleyeyim. Opmer aldık gene. Takım arkadaşımız değişti sadece, biraz sonra göreceksiniz. Zach O'Sullivan. Adı çok güzeldi, o yüzden seçtim. Ee, diğer kariyerde Crawford vardı. Crawford olsa gene alacaktım ama karşımıza çıkmadı. Oraları hiç göstermedim. Gördüğünüz üzere direkt bir dümdüz kariyere başlıyoruz. Sıfırıncı bölüm olarak gene öteki kariyerde olan bölümü oynatma listesine ekleyeceğim. Öteki videoları farklı bir oynatma listesine oluşturdum. Bunu yine farklı bir oynatma listesi üzerine kaydedeceğim ve e, yani kariyer oynamak istiyorum. Hedefimiz tamamen kariyer olacak bundan sonra. Gerçekten lig yarışları bilmiyorum yapar mıyız? Bir süre yarışmak istemiyorum yani açıkçası. Farklı şeyler yapmak istiyorum. Hani kariyer oynamak istiyorum ya tamamen. Ben bu kanala nasıl başladıysam, kariyer oynayarak başladıysam gene kariyer olarak devam etmek istiyorum aslında. Ee, öyle bir hedefim var. Yine yayın mayın yaparsak zaten duyurusunu yaparım. Ee, Kick'ten beni takip etmeyi unutmayın, biliyorsunuz zaten. Ee, farklı fikrimiz var, onu belki bu videoda değil bir sonraki videoda hemen açıklayabilirim.
And a warm welcome, everybody. We're here at the heart of Melbourne.
Yine kariyerle alakalı bir şey olacak.
It's Albert Park, and it's qualifying for the Australian Grand Prix.
Ee, şimdiden bilgisini vereyim. Yani kariyer oynama isteğimi buradan görebilirsiniz. Yani gerçekten kariyer oynayasım var. Ee, ve Avustralya'dayız, bildiğiniz üzere sezon Avustralya'da açılıyor. Yine yirmi dört yarış altı sprint şeklinde sezonumuz oluşacak. Sıfırıncı bölüm dediğim gibi ekleyeceğim. Yine e, kariyer ayarlarını merak edenler varsa tekrardan gidip bakabilirler. Tekrardan başlıyoruz çünkü tekrardan karşınıza çıkmaya başlayacak videolar. Uzun bir süredir video atmadığım için ister istemez karşınıza çıkmıyordu. Elimde stok videolar var. Eskiden kalan yarışlar, yani yazın sonuna doğru böyle Eylül ayının başına kadar olan videolar var.
I'm afraid we've dropped to P twenty-two, P twenty-two.
E, lig yarışları videoları, onları arada sırada kariyerin arasına atacağım. Sıfırdan yeniden yarışırsam e, görürsünüz derken e, yeni direksiyonun da getirmiş olduğu bir ufak bir hatayla başlangıç yaptık sıralama seansında şu anda. Birazcık artık yarış haftasına yarışı konuşmaya başlayalım. Hatayla başladık, yeni direksiyona geçtim biliyorsunuz, kariyeri de yeni direksiyonla birlikte başladım. Hem benim için de bir antrenman olacak. Yani eskisi kadar belki bazı apex'lere çok iyi dönemiyor olabilirim. Çünkü gerçekten direksiyona alışma sürecim, pedala alışma sürecim olacak. O hatalardan bir tanesini gördünüz. Ben de göstermek istedim aslında. Belki flashback atıp devam edebilirdim ama e, kariyerin de e, böyle zaten birazcık daha gerçekçi olması için biliyorsunuz ben her zaman için yaptığım hataları koyuyorum zaten. E, ve ilk hakkımızda hata yaptık. İkinci hakkımızdayız şu anda. Q bir seansında turumuz yok. E, Opmer'le birlikte biliyorsunuz yarışıyoruz. Takım arkadaşımız Zach O'Sullivan. Adı çok güzel. Gerçekten adı çok iyi. Okuması çok keyifliydi. Yani Özelliklerine falan bakmadım ya. Adı çok iyi yani. Adı çok iyi olduğu için aldım ve takım arkadaşımızı yaptım. Biliyorsunuz Opmel'le oynuyorduk. Gene Opmel'le oynayacağız. Ee, Avustralya'dayız. Melbourne'deyiz biliyorsunuz. Melbourne dört tane D R S bölgesi var Melbourne'de. Ee, o yüzden çok hızlı bir pist olduğunu söyleyebilirim. Buna yönelik bir setup ayarı yapmaya çalıştım. Direksiyona da alışmaya çalışıyorum bir yandan. O yüzden ilk yarışımız bakalım nasıl bir şey çıkartacak. Ben de gerçekten bilmiyorum. Direksiyon deneyimim sadece bir iki saatlik. İlk aldıktan sonra biraz time trial denemesi yaptım. Ee, bir de belki bir yarış birazcık böyle bir denemesi yaptım. Çok ufak beş on tur. Onun dışında hiçbir denemem yok. Ee, kötü bir araçla oynayacağım burada. O yüzden ben de açıkçası merak ediyorum nasıl performans ortaya çıkacak, nasıl bir tek tur performans ortaya çıkacak ve Q bir seansındaki tekrardan başladığımız My Team kariyerimizin ilk turunu tamamlamak üzereyiz şu anda ve bir on yedi nokta üç yüz kırk yedi bizi altıncı sıraya taşıdı ve Q bir seansını bu şekilde noktalıyoruz.
Okay, there's two minutes left in this session and we're in the drop zone. We need a quick lap or that's qualifying over for us.
Gördüğünüz üzere Ferrari'lerden Lewis Hamilton seansı lider bitirmiş vaziyette. Takım arkadaşımız bakalım O'Sullivan ne yapmış? Kendisine bakıyoruz. Evet, kendisi yirminci sırada elenmiş vaziyette ve Q iki seansında biz Opmel'le geçmeyi başardık. Yine takımımızın adı, rengi, her şeyi, liverisi sonuna kadar aynı. Yani sıfırıncı bölümde ne yaptıysak hemen hemen yine aynı, aynılarını yaptım. Bir tek takım arkadaşımız farklı. Ee, sponsorlara kadar hemen hemen hepsi aynı arkadaşlar. Oyuna gelen güncellemelerden sonra Colapinto oyuna eklendi bu arada. Yani kariyeri de o yüzden bekledim aslında tekrar başlamak için. Oyuna güncelleme olarak geldi. Bazı araçların nivelleri değişmiş vaziyette gördüm oyuna girdikten sonra. Oralarda farklılık vardı. Ee, yani gerçekten şu an sezonun sonuna gelindi zaten. iki üç yarış var. F bir yirmi beş şampiyonası bitmek üzere. Biz iki bin yirmi altı sezonu başlayana kadar e, kendi kariyerimize odaklanalım.
Right, that's us down into P sixteen now.
Güzel bir şeyler çıkartmaya çalışalım ortaya. Yarım kalan da yarım kalsın. Biz buradan tekrardan başlayalım istedim ve şu anda yine bir şey anlatırken hata yaptık bu arada. iki oluyor bu. Ee, videoyu da çektikten sonra stok olarak ilerliyorum şu anda. Yani oynamaya başlamıştım. Güncellemeyi bekliyordum sadece. Şu anda görüyorsunuz bir hata daha yaptık. Ve ee, eğlenmiş bulunmaktayız. Ee, bir şeyler anlatmak istiyorum sürekli. O yüzden ee, buradaki turu tam olarak yansıtamadım size ama ee, hatırlarsanız yani bayağı oldu ben yarış anlatmayalı. O yüzden birazcık benim de alışmam gerekiyor. Kusuruma bakmayın. Burada iki iki e, düzeltiyorum. İkinci sınama seansının ilk hakkında bir pist limitleri uyarısı aldık. İkinci hakkımızda da gördüğünüz üzere bir hatayla seansın sonu olduğu için artık turu atamayacağımız için maalesef elenmiş bulunuyoruz ve Q ikide elendik.
The winter is over.
Opmel'le birlikte yarışma on altıncı sıradan başlayacağız.
It's time for Formula One twenty twenty-five.
Oradaki durumu da özetleyeyim size.
Yes, that long break that you've all been coping with so well can now be put to the back of your mind.
Ee, burada yaptığımız hata bize pahalıya patladı. Ve şu anda yarışa on altıncı sıradan başlayacağız.
It's on-track action and it's off-track drama.
Tek tur temposu biliyorsunuz, bildiğiniz üzere önceki bölümlerde de eski kariyerde de F bir yirmi dörtte de bahsetmiştim.
That's what we're looking forward to. We go racing today then in the state of Victoria, where the drivers have fourteen corners and three point two eight miles to navigate and an average lap speed of around a hundred and twenty miles per hour.
Yapay zekanın tek tur hızı bir yere kadar, biz en kötü araçla bile bir yerden sonra pole alabilecek seviyeye geleceğiz zaten. Buradaki hedefimiz tamamen bizim en düşük gelir, en düşük gelişim puanıyla yapay zekanın en yüksek gelişim puanına sahip olduğu bir kariyer yapmak, ortaya karışık bir şeyler çıkartmak, zorlanarak oynamak bizim için daha güzel oluyor.
Close proximity of the barriers make accidents inevitable, and recent history shows us that a safety car is not at all out of the question. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Ve grid'e beraber bakıyoruz. Melbourne'de ikinci defa kariyerimize başladık biliyorsunuz ve tekrardan Melbourne'deyiz.
Lando
Pole McLaren'den Lando Norris'e gitmiş.
Will lead us away from pole position, and Max Verstappen lines up alongside.
Max Verstappen ikinci sırada Red Bull ile birlikte binde yirmi saniyelik bir fark var ikili arasında.
Looking at the rest of today's grid, we have Piastri, Leclerc, and Sir Lewis Hamilton, and Russell, Fernando Alonso, Antonelli, Albon, and Isack Hadjar, Tsunoda, Bortoleto, Liam Lawson, and Stroll, Sainz, Opmeer, Pierre Gasly, and Esteban Ocon, Bearman, O'Sullivan, Hulkenberg, and Franco Colapinto rounds off the grid.
Biz de gene bir on altıda inecek tempomuz vardı bu arada. Piastri ve Leclerc ikinci çizgide, beş Hamilton, altı Russell iki eski takım arkadaşı, yedi Alonso, sekiz genç Antonelli, dokuz Albon, sırada Hadjar var. on birinci sırada Yuki Tsunoda Red Bull'la birlikte, on iki Bortoleto, bakın pilotlar değişti görüyorsunuz. on üç Lawson, on dört Stroll, on beşinci sırada Sainz, on altıncı sırada Hatay'la birlikte Opmer var. Çakıla taştık. on yedi Gasly, on sekiz Ocon, on dokuzuncu sırada Ollie Bearman, yirmi Zak O'Sullivan, yirmi bir Hülkenberg ve yirmi ikinci sırada Franco Colapinto oyuna yeni eklendi. Yani neden bu kadar geç eklediler onu da bilmiyorum.
Now it's time to head down to the track.
Yani Tsunoda ile Lawson yer değiştirmişti hemen ama Colapinto'yu çok geç eklediler oyuna, o yüzden e, iyi denk geldi aslında kariyerin başladığımız zaman işte her şeyde bir hayır vardır diyorlar, görüyorsunuz ve stratejimiz ortamlarla başlayıp yarışı sert
And with me for this commentary this afternoon, former racing driver Naomi Schiff.
Okay, here we go.
lastiklerle bitireceğiz. Yarış sonunda bir yağmur beklentisi var ama o yağmur beklentisi çok gerçekçi değil.
I know what you can do. Don't let me down.
Çok yüzde yirmi otuz civarında. Belki son bir iki tur gelebilir o yağmur. Öyle söyleyeyim size. Herhangi bir sanal veya gerçek güvenlik aracı çıkmadığı takdirde ve e, hemen starta doğru ilerliyoruz. İkinci defa başladığımız My Team kariyerimize yani Opmer'le birlikte medium lastiklerle yeni direksiyonumuzla birlikte beş kırmızı ışık ilk defa sönüyor ve yarışa başlıyoruz. Yeni direksiyonda benim de gerçekten ilk yüz ellilik yarışım olacak. Ben de performansı merak ediyorum. Opmer'le birlikte bakalım neler yapacağız. Tekrardan V F R Racing'le birlikte sezona başlıyoruz. İkinci defa hemen ilk turdan, ilk virajdan bir pist limitleri uyarısıyla karşı karşıya kaldık. Şimdi D R S'nin sonuna, ilk D R S'nin sonuna doğru gelinirken Carlos Sainz'a karşı bir atak yapmaya çalışıyorduk. İçeriye doğru atıyoruz şimdi aracımızı. Williams pilotu içeride, dışarıdan gelmeye çalışacağız. Yani Opmer'le birlikte şimdi çekiş kısmında yanına kadar geleceğiz. E R S'yi açtık. Biraz yavaşladık. Uçak kazası yapmamak için şimdi ikinci, ilk sektörün sonuna doğru gelinirken on beşinci sırayı aldık. Çok sıra kazanarak başladığımız bir ilk tur olmadı şu ana kadar gördüğünüz üzere. Önümüzde Lawson var, ilk turun sonuna doğru gelirken on beşinci sıradayız. Bir sıra kazanabildik. Sadece e, birazcık ben de alışmaya çalışıyorum tekrardan kirli hava dediğim gibi. Hiçbir denemem olmadı. Çok beş on tur bakmışımdır sadece. O da başka pistteydi. Bahreyn olması lazım yanlış değilsem. Yarışa bakmak için girmiştim. Şimdi Lawson'a karşı bataryayı da kullanarak kendisini geride bırakmayı başardı.
Okay, D R S will be enabled this lap. You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
İkinci turun başında iki sıra kazanımıyla ilerliyoruz. Sakin bir yükseliş olacak gibi hissediyorum bugün en azından. Çok fazla zorlayarak gitme şansım da yok benim. Ama gene fırsatı bulduğumuz takdirde, e, zorlayıp puanlara asılmaya çalışacağız. on dördüncü sıradayız. E, araç geliştirmelerinden de çok hızlı oraları gösterdim aslında videonun başında ama ben tabii ki de giriş yaparken oraları anlatmadım. Şasi kısmına bir güncelleme getirmeye çalışıyoruz.
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead.
Aerodinamik kısmına bir güncelleme getirmeye çalışıyoruz.
Try to get past as soon as possible.
E, aynı şekilde fabrika güncelleştirmelerinde yine, e, bizim işimize yarayacak şekilde, gelişim puanları artacak şekilde, X P'ler artacak şekilde ilk başta yapmaya çalıştım. E, onları da söyleyeyim arkadaşlar. Yani geçen kariyerde, ya ilk yarım kalan kariyerimizde neler yapıyorsak aynılarını yapmaya devam ediyorum. Tabii farklılıklar olacaktır arada. Zaten videoların başında sonunda ben onları göstereceğim. Çok güzel bir double overtake'le bu arada Hadjar'la Stroll'ü geride bıraktık ve on ikinci sıradayız.
In the fastest lap of the race so far.
Ee, önümüzde Kick Sauber pilotu Gabriel Bortoleto, Brezilyalı genç yıldız mevcut. Son F iki şampiyonu. E R S'yle kendisine doğru yaklaşıyoruz.
D R S sonunda hatamızı gerçekleştirdik ve Curb'ü de biraz e, yalayarak kendisini geride bırakmayı başardık. on birinci sıraya yükseldik. dördüncü turda on altıncı sıradan başladığımızı hatırlatmak istiyorum. Grid'in şu ara, yani şu anda açık ara en kötü performans e, olarak gerisinde olan araçla birlikteyiz. Tekrardan altını çizmek istiyorum. Grid'in en kötü aracıyla e, puan mücadelesi vereceğiz bugün Opmel'le. Sıralama seansındaki hatamız olmasa Q üç de yapabilirdik. E, şu anda Albon'a karşı hatamızı yapacaktık. Bu arada uçak kazası olacaktı az kalsın. Alexander Albon bizi duvara sıkıştırdı. Şimdi tekrardan gelmeye çalışacağız kendisine karşı. Bataryamız da bitmek üzere. Antonelli ileride, Tsunoda atak yapmaya çalıştı. Şimdi içeriye kapandı. Albon dışarıdan geliyoruz. İğne deliğinden geçtik. Albon körpten sekti. Çıkış kısmında daha avantajlıyız. Şimdi son sektörün artık son iki virajına doğru gelinirken onuncu sırayı aldık ve puan potasına kendimizi dördüncü turun sonu beşinci turun başında atmayı başarıyoruz. Yani Opmel'le birlikte şu anda lastiğimiz yüzde yirmi civarına geldi. Lastiğin tam bitme aşamasındayız. Buradan sonra birazcık daha araç zorlanmaya başlayabilir. Çünkü yani araç çok kötü biliyorsunuz, hatırlarsanız ki e, kötü araçla birlikte yani özellikle dolu depo, bitik lastik bir yerden sonra eziyete dönüşebiliyor ama yaptığımız setup iyi bir setup. Düzlük hızına önem veren bir setup. Yani gerçekten yapay zekaya karşı ne kadar güncelleme alsa da yapay zeka, bakın düzlük hızıyla alakalı bir güncelleme gelmişti benim oyun oynamadığım dönemde.
Brilliant, nice move. Keep going.
Ona rağmen hala yapay zekanın çok kuvvetli olduğunu görüyoruz.
You're lapping around a second faster than the car ahead. Keep this up.
Hatırlarsanız biz en kötü senaryoyu alabilmek için de Alpine motorunu seçmiştik. Şu anda sesinden anlayacağınız üzere Alpine motoruyla yarışıyoruz zaten. Hani buraları atladığım gibi düşünüyorum aslında ama sıfırıncı bölümü izlediğiniz zaman hani tekrardan ben ekleyeceğim e, oynatma listesine. E, merak ettiğiniz her detayı sıfırıncı bölümden ulaşabilirsiniz zaten. Yani orası çok geride kaldı. Yani oyun ilk çıktığı zaman oynadım ben o kariyeri. O yüzden ben de çok fazla artık hani arada verince iki ay. E, o yüzden dönmek istemedim. Geçen sene mesela F yirmi dörtte son beş yarış mı altı yarış mı ne vardı sezonun bitmesinde Williams kariyerinde, onu bitirdim. Öyle yapmak istemedim bu sene. O yüzden e, bu şekilde e, tekrardan başladım. İnşallah kesilmeden oynamak istiyorum. Video tarihleriyle alakalı kesinlikle bir bilgi ve-, vermek istemiyorum. Hani çünkü her, her şey olabiliyor. O yüzden e, bir, bir gün ara olur, iki gün ara olur, bazen üç gün ara olur ama dördüncü gün video gelir yani. Ya da bir gün olur, bir gün ara olur, bir gün bir daha video gelir.
High levels of tyre wear now. Consider boxing or just nurse them home until the end.
O yüzden Ee, hani gün içerisinde yapacağım duyurulara dikkate almanız daha mantıklı. Ben çok fazla duyuru yapmayacağım. Çünkü ne zaman duyuru yapsam bir şey oluyor. Hani ne zamandan beri bu oluyor derseniz bayağıdır oluyor yani. Hani beş altı kere gidiyorum, tutturuyorum seriyi, yedinci seferinde bir şey oluyor hani. E, o yüzden duyuru yapmaya gerek yok. E, videolar gelecek, onu söyleyeyim. Bakın burada direksiyonun <laughs> ayarı yok. Daha hani direksiyonu ayarlamamışım bile. E, piti onaylama tuşu yok burada. Manuel pit stop tuşu yoktu. Orada burayı kesmeden göstermek istedim. E, hani o kadar e, hızlı bir şekilde, heyecanlı bir şekilde girip direkt kariyere başladım yani.
Ve on ikinci turun sonu, on üçüncü turun başında pitimizi yapıyoruz.
Okay, off we go, back into the race.
Aslında yapay zeka on üçüncü turda pite girmemizi istiyordu.
Perfect job on the turn in there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that one.
Arkada bir sarı bayrak var.
Pit strategy complete.
Carlos Sainz motor arızasıyla beraber yarışçı kaldı bu arada.
See these tyres through to the end now.
Ama herhangi bir sanal veya gerçek güvenlik aracı periyodu yok. Aslında korktum güvenlik aracı gelecek mi diye. Çünkü çok sıra kazandık aslında ama e, o sıraları geri kaybedebilirdik. E, burada herhangi bir sanal ve gerçek güvenlik aracı çıkmaması bizim yararımıza oldu aslında. Onu da söyleyelim. İşte Franco Colapinto'yu takip ediyoruz pitlerden sonra. Bu arada ikinci pit limitleri uyarımızı aldık şu anda. Burada Colapinto'nun lastiği çok eski.
Yellow flag.
İçeriye doğru aracımızı fırlatıyoruz kendisini. Hızlı bir şekilde geride bıraktık. Yavaşlamamak önemliydi. İşte Carlos Sainz burada herhangi bir sanal ve gerçek güvenlik aracı bulunmadığı için e, kendisi yani safe bir yerde kalmış gibi gözüküyor.
Okay, be aware there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags.
Burada oyun çağırmamayı tercih etti. Bazen de çağırıyor enteresan bir şekilde. Garip olaylara biliyorsunuz.
Green flag.
Eee pitler devam ediyor bu arada. Russell, Alonso kendileri de hatırlarsanız yakındık ve Alonso'yu evet burada geçmeyi başarıyoruz undercut'la birlikte.
Okay, gap to the car in front, two point four seconds.
Alonso'nun önünde kalmayı başardık. E, Yuki Tsunoda onuncu sırada gözüküyor şu anda. Lawson da onun önünde. Henüz pit yapmadı sanırsam Lawson. Evet, Lawson yapmadı. Tsunoda da yapmadı. on dördüncü tur oldu aslında. Tsunoda hala ilk pit stop ile ilerliyor. Biz kendisine iyi bir fark açmış vaziyetteyiz. Gerçekten kendisini geride bıraktıktan sonra tempo olarak e, gridin en kötü aracıyla beraber iyi bir yerdeyiz.
Okay, no issues with tyre wear for now. Keep taking care of them.
Yani onu da söyleyelim. Büyük puan alabiliriz. Ön tarafta iki McLaren, bir Ferrari görüyorum pite girmemiş olarak. Hangi Ferrari onu bilemiyorum. Yanlış değilsem Hamilton olması lazım. Pite girmeyen ismin. Ee, biz sonra da geride bıraktık. Bu arada iki McLaren devam ediyor. Hamilton devam ediyor. Verstappen ve Leclerc de pitlerini yapmış vaziyetteler.
So we're expecting...
Ve en hızlı turu kaydettik. bir nokta yüz doksan üç.
That was the fastest lap of the race. Keep this up.
En hızlı turu kaydettik şu anda.
Well done.
Ve sekizinci sıradayız pitlerin ardından. Evet, Hamilton da pitini yaptı. Bakın görüyorsunuz şu anda.
Gap to your teammate behind, thirteen point seven seconds.
İki McLaren hala devam ediyor. Lawson'a karşı hatamızı yapacağız. Kendisi lastiği çok eski. Henüz pite girmedi kendisi. Rahat bir şekilde kendisi geride bıraktık. Önünde takım arkadaşı Hacar var. Onu da geride bırakıp hemen önümüzü açmak istiyoruz.
Zak is in the pits. Zak is in the pits.
Bakın yani bu oyunda ben çok bahsettim. Önceki videolarda, yarış videolarında, lig yarışlarında da bahsettim. Bu oyunun kirli havası gerçekten çok zor arkadaşlar. Kirli hava özellikle aracı çok olumsuz etkiliyor. Gerçekten kariyerde de kirli havada sürüş yapmamak çok kritik. Yani ya da e, lig yarışlarında mesela yarışıyorsanız ya da bir yerde yarışıyorsanız yani bu oyunda hani kirli havada çok iyi gitmediğiniz müddetçe çok fazla risk alıp arkada kalmamanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten e, çok zor. Yani gerçekten çok zor. O yüzden burada önemli olan artık bir yerden sonra önde kalmaya çalışmak olmalı. Bu arada bakın Oscar Piastri önümüze çıktı. Şu an kendisine atak yapabilirim. Tam da bu yüzden anlatıyordum aslında bu bilgiyi. Ama ben burada kendisine atak yapmayacağım. Niye diye sorun. Oscar Piastri yarışa sert lastiklerle başlamıştı. Ortamlara geçti, yarışın son stinti. Kendisi şu an bizden çok çok daha hızlı. Gridin en hızlı aracı kendisinin altında bulunuyor. Ve bizim burada yapmamız gereken tek bir şey var.
Kendisinin D R S'sine tutunabilmek.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Kendisinin D R S'sine tutunabilirsek bizim için yarışın sonlarında büyük puan avantajları çıkabilir. Yani burada bakın Piastri şu anda dördüncü sırada, takım arkadaşı Norris biraz sonra pite girecek ve biz, e, dördüncü sıraya yükseleceğiz. Oscar Piastri de üçüncü sırada. Bakın eğer bir şekilde bu araba altımızdaki araçla eski lastiklerle Piastri'ye karşı arkasına kalabilirsek belki yarışın sonlarına doğru bir fırsat çıkar ve bir podyum şansını yakalayabiliriz. on altıncı sıradan başladığımız gridin en kötü aracıyla tekrardan altını çiziyorum. Bakın yarışın başında bahsettiğim fırsat şu anda ayağımıza geldi. Bizim artık buradan sonra varımızı yoğumuzu işte dökmemiz gerekiyor ki bakın sıfır nokta sekiz saniye oldu. Son sektörde artık ne kadar zorladığıma bakın. Oscar Piastri'ye yakın kalabilmek adına şu an Lando Norris pitini gerçekleştiriyor. D R S aldığımızda sıfır nokta dokuz yüz elli saniye fark vardı. Şu an D R S'nin dışında gözüküyoruz ama burası çift D R S olduğu için bir D R S daha alacağız. Ee, bakın şu anda sıfır nokta sekiz yüz elli, evet tutunmaya çalışıyoruz. Umarım bunu yarışı sonuna kadar sürdürebiliriz. Oscar Piastri'nin arkasında kalabiliriz. Hava kararmaya başladı. Marka sorduğum zaman hala on veya on beş dakika sonra yağmurun geleceğini söylüyor. Henüz yağmur piste değmeyecek. Büyük ihtimal yarışın sonuna bile gelmeyebilir yağmur. Onu söyleyeyim. Bakın E R S'yi bitirdik. Şu anda Oscar Piastri'nin arkasına tutunabilmek için arkadan Lando Norris kendisi de pitini yaptı ve o da bize yaklaşmaya başladı. Şu anda kendisi içeriden kendisini gösterdi ama, e, atak yapacak kadar yakın değil. E, bizim lastiklerimiz şu an için yaklaşık dört veya beş tur daha bu ikiliden daha eski bir konumda. Sert lastikler biliyorsunuz daha yavaş aşınıyor ama daha düşük tempoya sahipler. Orta hamurlar aslında en optimum lastik oyunda, yarışa başlangıçlarda da çoğu e-spor yarışında. Ee, Jan Hopman dışındaki manyaklar dışında ters lastik deneyen yok. Çünkü ters lastik yarışa başlamak gerçekten artık bir şey getirmiyor. Yeni oyun, yani yeni oyun dediğim artık eskide oyun ama F bir yirmi beş oyununda. Ee, o yüzden, e, biz şu an McLaren'lerin ters lastikine karşı iyi bir savaş verdik ve yirmi sekizinci tura geldik.
Wear now. Consider boxing or just nurse them home until the end.
Lastiklerimiz bitmiş vaziyette. Lando Norris hemen arkamızda. Burada aslında atak yapmaya çalışacaktım ama ufaktan görüyorsunuz bakın yağmur başladı. Çok güvenemedim arada geç fren atmaya. O yüzden burada Piastri'nin arkasında kalmaya çalıştım ve yirmi dokuzuncu turun artık son sektörüne giriyoruz arkadaşlar. Jan Hopman'le birlikte sıralama sırasında hatalar yaptık. on altıncı sıradan yarışa başladık. Elimizden gelen en iyisini yaptık derken bu arada yarışın son turunda yağmurun da başlamasıyla birlikte muazzam bir kontra veriyoruz. Aracı son anda pist tutmayı başardık. Artık körtler çok ıslandı ve bu kötü araçla tekrardan başladığımız My Team kariyerimize maalesef Podyum ucuna kaçırdık ama lastik aşınmasına bakın. yüzde yetmiş yedi olmuş vaziyette sol arka lastik. Gerçekten muazzam bir performansla birlikte iki McLaren'in arasında öyle veya böyle aracı tutmayı başardık ve takımımız adına çok önemli puanları hanemize yazdırıyoruz ve ben de Moza R beş ile birlikte ilk yarışımı tamamlamış bulunuyorum arkadaşlar.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Gerçekten yüksek F F P ile özellikle Direct Drive sistemle yarış yapmak gerçekten çok keyifliymiş. Bunu anlamış bulundum. Yani, e, turnuvaya gittiğim zaman Direct Drive sistem kullanmıştım ama kendi evimde, kendi has ortamımda bunu yap-, yapmak gerçekten benim için de güzel bir deneyim oldu.
Charles Leclerc, what a drive, what a victory.
Set gerçekten çok iyi. İnşallah uzun yıllar boyunca bu seti kullanabilirim. Ee, eski sette de alakalı zaten biliyorsunuz.
He wins.
And to get a victory at the first race of the season, this might be a sign of things to come.
Ee, onda büyük ihtimal videonun büyük ihtimal son kısmında koyarım tekrardan fotoğrafını. İletişime geçmek isteyenler olursa arkadaşlar zaten biliyorsunuz, e, çok iyi bir şekilde yardımcı olarak, e, oyun oynamak isteyen arkadaşımıza vermek istiyorum.
One thing's for sure is that this performance will be giving the team and the driver relief and confidence going into the rest of the season.
Bunu ben hani satılığa çıkartmıyorum. İsteyen olursa hani bir sahibinden linki falan paylaşmıyorum. İsteyen olursa ben iletişime geçerse, e, hani en azından, e, bir arkadaşımıza bir set kazandırmış oluruz diyerekten, e, iyi bir fiyattan vermek istiyorum.
It's what every driver imagines when they start out on their long road towards Formula One. And for our lucky three today, here's the podium waiting for them.
Tekrardan, tekrardan bilginiz olsun. Charles Leclerc sezonun ilk yarışını kazandı Avusturya'da. Ferrari gerçek sezonun aksine F yirmi beş sezonuna gerçekten muazzam başlamış vaziyette.
And that is a fabulous win and the top step of the podium for Charles Leclerc.
Leclerc şu anda yarışın galibi. McLaren'ler yanlış stratejiyle birlikte yarışı belki de kaybettiler burada. Biz de podyumu ucucuna kaçırdık. İlk yarıştan bakalım ikinci yarışta bize neler getirecek. Seriye tekrardan başladık arkadaşlar. Seriyle alakalı hani ilk bölüm ben de bayağıdır, e, anlatım yapmıyorum. Eğer sürçülisan ettiysem affola. E, hızlı bir şekilde yavaş yavaş bölümleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani hızlı bir şekilde ama tane tane. Hani böyle, e, tık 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 değil de hani anladınız siz ne olacağını. E, hani çok uzun sürmeyecek bir şekilde sezonu bitirmek istiyorum artık anlayacağınız şekilde.
It's been an absolutely wild weekend of Formula One action, and I can't wait to see what's next.
Yine sprint videoları ayrı video şeklinde olacak. İkinci yarış için, e, sprint yarışı olacak. Yine iki ayrı video şeklinde karşınızda olacak arkadaşlar. Takım şampiyonası dördüncü sıradayız. Dördüncü olarak yarışı bitirdik. Bakalım önümüzdeki videolarda neler olacak hep birlikte izleyip göreceğiz. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.